Sevgili öğretmen arkadaşlarım, ara ara E B A'da öğrencilerin kendi aralarında konuşurken tarih hocasının bir ve ikinci P D F'de tutturduğu notları atabilir misiniz gibi yazılar, paylaşımlar görüyorum. Arkadaşlar Almanca notlarını hepsini atar mısınız şeklinde. Öğretmen arkadaşlarım ellerindeki notları E B A'ya nasıl atacaklar? E B A'ya atarlarsa öğrenciler nasıl faydalanabilir? Bu videomda bunu anlatacağım. Her öğretmen canlı ders anlatırken mutlaka ya E B A'nın kaynakları ya da kendine ait olan kaynaklardan birini kullanır. Öğretmenin kullandığı kaynağın bir Word sayfası olduğunu farz edelim. Örneğin elimde bu şekilde bir Word sayfası. Bunu öğrencilerime bu soruları birlikte anlatıp çözdüğümüzü farz edelim. Ders bitiminde bu çözdüğüm Word sayfasını ben E B A'ya nasıl atabilirim? Birinci olarak bunu anlatacağım. Öncelikle ana sayfadan dosyalar kısmını tıklıyorum. Benim az önce gösterdiğim masa üstünde olan bu belgeyi buluyorum. Dosya seç. Masa üstünden sorulardı benim az önce gösterdiğim Word sayfasını seçtim. Kaydet diyorum. Benim sorular adı altındaki belgem kaydedildi. E B A'ya kaydettim. Şimdi öğrencilerle bunu nasıl paylaşabilirim? Bu ders, bu soruları canlı derste çözdüğümü düşünerek bunu öğrencilere çalışma olarak göndermek istiyorum. Çalışma olarak gönder diyorum. Hangi sınıflarla paylaşacaksam, bu çalışmayı hangi sınıflar için paylaşım yapacaksam o sınıfları seçiyorum. dokuz A, dokuz B, dokuz C, dokuz D dersine girdiğimizi farz edelim. Devam et diyorum. Bu çalışmayı öğrencilerin hangi tarihe kadar bakıp tekrar etmesini istiyorsam tarih belirliyorum. Bu çalışmamı haftaya bugüne kadar tekrar etmiş olsunlar. Devam ediyorum. Çalışmanın adını değiştirebilirim. Buradan istediğim bir ismi bir yazabilirim. Elektrik konusu tekrar soruları diyebilirim. Tekrarı diyebilirsiniz. Kendi dersimin adını seçeceğim. <clears throat> Fizik dersi. Buraya öğrencilerle ilgili bir açıklama yazabilirsiniz. Açıklama yazmasanız da olur ama istiyorsanız bu açıklamayı e, tekrar edip defterinize yazın diyebilirsiniz. Soruların çözümünü Çözümünü defterinize yazınız diyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Çalışmayı gönder diyorum. Evet, ben bu çalışmayı gönderdiğim zaman öğrencinin bu çalışmayı yapıp yap, bu yolla gönderdiğim zaman öğrencinin bu çalışmayı yapıp yapmadığı hakkında bilgi sahibi oluyorum. Daha sonrasında çalışmanın süresi dolduğu zaman öğrencilere bir haftalık süre tanımıştım. Süre dolduğu zaman bakın bu raporlar kısmında farklı raporlara bakabilmekteyiz. Çalışma raporlarına, bireysel ve genel raporlara bakabiliyoruz. Örneğin dokuzuncu sınıfa göndermiştim. dokuzuncu sınıfın daha önce göndermiş olduğum çalışmalarını ne şekilde bakacağımı göstereceğim. Sayfanın açılmasını bekliyorum. Evet, sayfayı yenilemem gerekebilir. Biraz geç açıldı. Buradan raporlara öğrencinin yapıp yapmadığını, kaç öğrencinin yaptığını, yüzde kaç yaptığını, yine soruların e, ne cevap verdiğini görebiliyorum. Sayfamı tekrar yenileyeceğim. Evet, sayfamı yenileyince sayfam geldi. Az önce bir rapor seçmiştik. Evet. Raporda öğrencilerin ne kadar puan aldığını buradan bakıp görebiliyorum. Yine farklı raporlardan yapılan çalışmanın yapılıp yapılmadığını bu şekilde yüklenirse kontrol etmeniz, hangi öğrencinin yapıp hangi öğrencinin yapmadığını görme şansınız olacaktır. Yöntemlerden bir tanesi bu şekilde.